Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu tarafından e-devlet kapısı üzerinde sunulan Baz İstasyonları Ölçüm Bilgileri hizmeti ile seçtiğiniz adrese en yakın baz istasyonuna ait bilgilere ulaşmanız mümkündür. Baz istasyonu ölçüm bilgilerine ulaşmak için e-devlet şifresi, elektronik imza, mobil imza veya T C kimlik kartı ile sisteme giriş yaptıktan sonra sayfanın üst kısmında bulunan e-hizmetler bağlantısına tıklanmalı ve gelen listede Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu başlığı altında bulunan Baz İstasyonları Ölçüm Bilgileri bağlantısı kullanılarak hizmet açılmalıdır. Baz istasyonu sorgulama işlemi tek aşamalı olup, hizmet bağlantısına tıklandığı anda adresinize en yakın baz istasyonları görüntülenmektedir. Baz istasyonu ölçüm bilgisini görüntülemek istediğiniz alanı haritadan seçebilirsiniz. Eğer tarayıcı programınızın konum bilgisi sağlamasına izin verirseniz, bulunduğunuz nokta otomatik olarak seçilecektir. Bu sayfada verilen bilgiler, seçilen noktaya en yakın olan baz istasyonunun B T K veri tabanında kayıtlı elektromanyetik alan ölçüm değerleri hakkında kamuoyunu bilgilendirmek amacıyla sunulmaktadır. Burada verilen mesafeler harita çözünürlüğüne ve mobil cihazınızın G P S hassasiyetine bağlı olarak on metre doğruluk payıyla verilmektedir.